Ne tehditler, ne hakkında açılan davalar, ne de bırakmak zorunda olduğu işi vazgeçirebildi. Sedat Cezayirlioğlu, Erzincan'ın İliç ilçesindeki devasa Çöpler altın madenine karşı mücadele veriyor.
Nazlı Hanım, burada milyon dolarlar değil milyar dolarlar dönüyor. Bir saç tüyü dahi satın almadan benim köyüme 12 milyon para dağıttı. Sadece madene dava açmamak şartıyla bir santigram toprak almadan.
İliç'te altın arama çalışmaları 2000 yılında başladı. Sarı maden bulundu. Çöpler köyünü de içeriyordu alan. Köy taşındı. Amerika, Kanada, Türk ortaklı şirket 2010 yılında üretime başladı. Üretime başlandıktan sonra ne değişti 10 yılda?
Her şey değişti. 130 kök cevizimiz vardı. Şu anda 6 kök cevizimiz kaldı. Ot bitmez oldu. Arılar bal vermez oldu. Koyunlar süt vermez oldu. Tulum peynir merkezi ilçemizdir. %90 tulum peyniri azaldı. Hayvancılık bitirildi, bitti. Hayvancılık bitti.
Onun da belgesi var mı?
Onun da belgesi var. Tarım İl Müdürlüğü'ne resmi yazıyla müracaat ettim. Vermediler, zorla itiş kakışla resmi belgesini aldım. %61 kaybolduğuna dair resmi belge elimde duruyor, ıslak imzalı.
Maden sınırları genişledikçe, çevre köylere dayandıkça iddiaya göre köylülere davacı olmamaları için belge imzalatıldı.
Siyanüre kurban olayım. Siyanürden yüzlerce kat daha tehlikeli. Sülfürik asit yağmurları havaya çıkıyor. Yağmurla birleşince kanser olarak yağıyor. 1.72 milyon ton siyanür ve sülfürik asit kullanacaklar 19 yıl boyunca. Eğer bu proje durdurulamazsa 1000 hektardaki dağın kendisi dahi zehir olacak 19 yılın sonunda. Kullanılan kimyasallardan diğer bir tanesi silika. Dünya üzerinde 60'a yakın ülkede tamamen kullanılması yasak. Burada yıllık 5000 ton kullanılmaktadır. Kanada menşeli Amerikan şirketi.
Amerika'ya o zaman kafa tutuyorsun.
Allah bir can vermiş, ne zaman alacağı da belli. Elimden geldiği kadar, ömrüm yettiği kadar da, ömrümün sonuna kadar da bunlarla bu mücadelemi devam ettireceğim.